Kıymetli Çerkezköylü hemşerilerim, hepinizi saygı, sevgi, muhabbet ve hürmetle selamlıyorum. Değerli Çerkezköylüler, geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe başkanı Sayın Ayfer Dönmez hanımefendinin bizimle alakalı birkaç tane talihsiz söylemi oldu. Tabii bunun karşılığında biz de kendisine bir cevap verme hakkı doğduğu için bugün bir basın açıklaması düzenledik. Değerli Çerkezköylüler, hanımefendi bize baskıyla, zulümle iktidarda kalmak istediğimizi belirtmiş. Hanımefendi, bu konuyu siz bence yanlış anlamışsınız. Önce size şunu bir tavsiye edeyim. Aynaya bakmayı tavsiye ediyorum. Çünkü sizin aynaya baktığınızda geçmişinizde kapkaranlık, kirli bir geçmiş göreceksiniz. İktidarda kaldığınız dönemlerde muhtırayla, darbeyle, ayak oyunlarıyla nasıl iktidarda kaldığınızı bu millet iyi biliyor. Siz de iyi biliyorsunuz. Gayet iyi biliyorsunuz. Biz kurulduğu günden bugüne kadar aziz milletimizin pak, temiz, pırıl pırıl oylarıyla iktidardayız. İktidarda olmaya da devam edeceğiz. Bunu böyle bilmenizi istiyorum. Bir diğer husus da yine otuz bir Mart seçimlerinde, yani mahalli seçimlerde, bunu da yanlış anlamış olacaksınız ki sanki aziz milletimiz size otuz bir Mart'ta devleti yönetme yetkisi verdiğini ima etmişsiniz. Hanımefendi, bu millet size üç beş tane fazla kazandığınız belediyelerin yönetim yetkisini size verdi. Siz bunu da yanlış anlamışsınız. Sosyal demokratik, sosyal demokrat belediyeciliği adı altında bütün belediyeleri soyup soğana çevirdiniz. Onu da yanlış anladınız maalesef. Beceremediniz, yüzünüze gözünüze bulaştırdınız. Bunu nereden anlıyoruz? Çerkezköy'den anlıyoruz. Nereden anlıyoruz? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden anlıyoruz. Hanımefendi, atalarımızın bir sözü vardır. Derdi kiler, derlerdi ki, birileri malı çalarken değil bölüşürken kavga ederler. Tam sizde de bu oldu işte. Siz malı çalarken kavga ettiniz ve sizin kendi sosyal belediyeciliği adı altında konuştuğunuz bazı belediyeler bugün sizin İstanbul Büyükşehir Belediye'nizi kendi arkadaşları, kendi belediyeleri gambazladı. Yani kendi kendinizi sattınız. Bunu da AK Parti'ye mal etmeye kalktınız. Ayfer Hanım, kendi belediye başkanlarınız sayfa sayfa iddianame hazırladılar.
Bunu da yine bizim liderimiz, genel başkanımız ömrünü bu millete vakfetmiş Sayın Cumhurbaşkanımıza mal etmeye kalktınız. Yemezler hanımefendi. Bu millet bunu yemez. Bir diğer husus da şunu da bilmenizi istiyorum. doksan sekiz yılında hukukun üstünlüğünü tartışanlar Sayın Cumhurbaşkanımız sadece bir şiir yüzünden içeri girip yattığında hukukun üstünlüğünü tartışmayanlar, hukukun üstünlüğünün var olduğuna inananlar bugün hukukun üstünlüğünü tartışmaya başladılar. Bunu da yine kamuoyunun vicdanına bırakıyorum. Bir diğer husus da hanımefendi, geçtiğimiz günlerde denetim raporları çıktı biliyorsunuz. Siz önce buyurun gelin, daha iddianamenin hazır olmadığı ve genel seçimlere üç yıl varken ortada daha fol yok, yumurta yok, hiçbir şey yokken İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kazanmış bir zatın İstanbul'a bir çivi çakmadan, hizmet etmeden üç yıl genel seçimlere varken kendi seçmeninizin önüne sandık koyup ülkeyi kaosa çevirip insanların huzurunu bozdunuz. Siz önce Çerkezköy Belediyesi'ni kazandığınız zaman Çerkezköy'e hizmet edeceksiniz. İhanet etmeyeceksiniz. Siz ne yaptınız? Ağır ithamların bulunduğu bir iddianamenin içerisindeki şahsa belde belde, ilçe ilçe, il il peşinde gezdiniz, koşturdunuz. Bu neyin paniği Ayfer Hanım? Siz ilk önce buyurun gelin Çerkezköy'ü hep birlikte müşahede edelim. Neler yaptınız? Daha doğrusu neler yapmadınız? Bunların hepsini oturup konuşalım. Kimlere nasıl peşkeş çektiğinizi, kimlere nasıl fahiş fiyatlarla fatura ettiğinizi, belediyeyi nasıl soyup soğana çevirdiğinizi anlatalım. Buyurun gelin. Bunları konuşalım. Üçüncü döneme girdiniz. on bir yıldır Çerkezköy'ün hiçbir sokağına, hiçbir mahallesine yatırım yapmadınız. Bunları konuşalım. Çerkezköy'ün halkı perperişan olmuşlar. Bütün mahallelerimiz perişan olmuş. Altyapısıyla, üst yapısıyla, trafiğiyle, yollarıyla, kaldırımıyla, parkıyla, bahçesiyle, sosyal alanlarıyla. Bunları buyurun gelin konuşalım. O kadar bütçeye rağmen hiçbir icraat yapmadınız. Bir çivi dahi çakmadınız. Yaptığınız üç beş tane düğün salonuyla millete avundurdunuz on bir yıl boyunca. Devasal bütçeye rağmen. Buyurun bunları konuşalım. Bunları niye konuşmuyoruz?
Ayfer Hanım, akıl oyunu yapmayla bizi aldatamazsınız. Çünkü biz sizin nasıl olduğunuzu, neler yaptığınızı çok iyi biliyoruz. Konuyu nereye çekmek istediğinizi de biliyoruz. Belediyeyi soyup soğana çevirdiğinizi, millete unutturmak istediğinizi de biliyoruz. Ayfer Hanım, bu millete siz ihanet ettiniz. Çerkezköy halkına ihanet ettiniz. Çünkü Çerkezköy halkı size belediyeyi yönetme yetkisi verdi. Siz ne yaptınız? Belediye başkanımız az önce de söylediğim gibi belde belde, ilçe ilçe, il il başka yerlerde koşturuyor. Başka insanların peşinden koşturuyor. Az önce konuştuğumuz şahıs da zaten İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan, Başkanlığı'nı kazanmış. Ama kendisi İstanbul Belediyesi'ne hizmet etmek yerine bir panik havasıyla, çünkü geçmişini çok iyi biliyor, neler yaptığını çok iyi biliyor. Ben bu işin içinden nasıl çıkarım, birilerini nasıl kullanırım? Heyecanına girdi. Ama tutmadı. Tutmaz da. Dolayısıyla Ayfer Hanım, önümüzdeki günlerde biz denetim raporlarını halkımıza sosyal medya aracılığıyla peyderpey duyuracağız. Çerkezköy Belediyesi'ni nasıl soyup soğana çevirdiğinizi, nasıl yandaşlarınıza peşkeş çektiğinizi, nasıl insanları avundurduğunuzu, Çerkezköy'ün hizmet beklerken hizmet etmediğini, durmadan bu topraklar bu topraklar dediğinizi ama topraklarda yaşayan insanlara ihanet ettiğinizi peyderpey açıklayacağız. Bu vesileyle hepinizi saygı, sevgi, muhabbet ve hürmetle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.